CHP'den istifa eden milletvekili İhsan Özkes son günlerde CHP'li olduğu dönemdeki açıklamaların tamamen zıttı açıklamalarla dikkat çekiyor. Bakalım Üsküdar halkı İhsan Özkes hakkında ne düşünüyor?
Haram zehir zıkkım olsun diyorum.
Ne diyorsunuz? Hani CHP'den istifa ettikten sonra son günlerdeki açıklaması
Çok dengesiz, çok akılsızca, yani bilmiyorum ne şeyle, ne ruh haliyle o konuşmaları yaptıysa.
Bana göre doğru değil.
doğru değil diyorsunuz.
Değil.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Gelse kendisine de söylerim aynısını. Kendisi gelse ona da söylerim aynısını.
Ya zaten seçimlerde gelecek tekrardan.
Ben onu çok takip ediyordum. Ben iyi şey yapıyordum ama maalesef değişik.
Yani hadi ben cahilim ama o bir milletvekili 50 bin kişi mi 60 bin kişi mi ne temsil ediyor galiba, değil mi?
Evet, hemen.
60 bin kişiyi temsil eden bir adam. Ben bir kişi, ben kendimi temsil edemiyorum. 60 bin kişiyi temsil eden bir adamın böyle laflar etmesi, Resulullah'ı böyle, zaten siyaset pisliktir be abi.
Orada Hazreti
Onu tasvip etmiyorum bana kalırsa.
Sizce de girer ya da böyle bir şey
Bana göre yanlış bir olay tabii. Yani siyasette bir öyle söyleyip bir öyle söylediyse.
Müftü.
Politikacılar böyle dansöz gibi kıvırtmayı biliyorlar ama bir din adamına hiç yakıştıramadım.
Peki CHP'nin onu aday göstermesi konusunda ne düşünüyorsunuz?
Zamanda hataydı.
Hataydı diyorsun.
Yani dinci bir partiyi dincilerle oy toplamak için kullanmamalıydı. Kendi kalıbında kalmalıydı.
Valla ben onlar hakkında bir şey düşünmüyorum.
Ama oy kullanacaksınız, seçimler geliyor.
Oyum
Üzüldüm yani yaptığı açıklamalar, inanamadım. İnanmak istemedim.
Peki şey diyor işte Hazreti Muhammed yaşasaydı saraya girmezdi diyordu CHP'deyken. Şimdi tamamen ben girdim.
Yani bunlar çok saçma şeyler. İnsan inanmıyor, inanmak istemiyoruz. Abuk sabuk absürt şeyler yani bunlar.
Verdi
Ya tabii.
Bilemeyiz.
veriştirdi AKP'ye. Şimdi de çıktı olabilir. Saraya da giderim.
Evet.
Demek ki bir şeyler kaptı bir yerlerden. Ben öyle diyorum artık.
Değişim var, değişim var.
Kaç senelik müftü bilmem ne.
Hayır, değişim değil, ben konuşmasını da dinledim.
Değişim anlamı ben onu değişim olarak çok algılamadım onu ben.
Tamamen tersi yani.
Ne anladınız?
Ya değişim olur mu? Şimdi bir anda ben seni topa tutuyorum. İki gün sonra sana canım cicim diyorum, sarılıyorum. Böyle bir şey olabilir mi?
Ama kişilik olarak da düzgündür yani.
90 derece döndü adam.
Ama din adamının hani bu kadar ters açıklamalardan
Yanlış yaptı.
Yakışmaz tabii.
Hiç yakışmadı. Özellikle bir din adamı ya.
Bence de öyle.
Topluma örnek olacak bir insan bence.
Üsküdar müftüsüydü eskiden.
Hiç. Evet, müftüydü. Kaç sene bir de güvenilir bir insandı.
Evet.
Etraftan duyduğumuza göre.
İhsan Özkes'in ilk müftülük görevine başladığı ve yıllarca yaşadığı Üsküdar'daki halka sorduk. Üsküdar halkı İhsan Özkes'in açıklamalarını hiç doğru bulmuyor. Ozan Kök, Burak Öz.